Efendim merhabalar. Ben Doktor İlyas DEMİRCİ. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği'nin Genel Başkanıyım. Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği, Türk Dünyası ve akraba toplulukları kültür coğrafyasında mühendislik, mimarlık ve şehircilik alanında faaliyet üreten uluslararası bir sivil toplum teşekkülüdür. Adı üzerinde olduğu gibi kardeş topluluklar arasında mühendislik, mimarlık, şehircilik ve inşaat sektörünün, müteahhitlerimizin, mühendislerimizin, müşavirlerimizin karşılıklı iş potansiyellerini birbirlerine tecrübe aktarımlarıyla faydaya dönüştürebilmesine imkan sağlayan faaliyetler üretmekteyiz. Bu manada ticaretin, ekonominin gelişimine yönelik, mühendislik, müteahhitlik sektöründe işbirliklerinin gelişimine yönelik iş ortaklıklarının tesis edilmesi amacıyla bir iş seyahati düzenlemeyi planlamaktayız. Bu şekliyle karşılıklı görüşmelerimizde elde edecek olan somut sonuçların iki ülke kardeşliğine vesile olacağını, dostluğun, kardeşliğin, işbirliğinin pekiştirilmesine olan inancımızla hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kardeş halkımıza selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.